Evet, hayırlı günler beyler, bayanlar. Bugün benim için çok güzel, çok özel ve çok hoş bir. İnanın bana o geri zekalı Türkiye'ye geleceğini ben de tahmin etmiyordum. Ama tabii ki bizim ülkemizde binlerce geri zekalı da olduğu için hani o geri zekalının da kendi rızkını çıkarması gerekti ve geldi. Tahmin ettiğiniz gibi kafasında şişe kıramadım. Zaten bandaj yoktu, siz de görmüşsünüzdür <laughs> konser çıkışında. Neden kıramadım veyahut da neden kırmadım? Kırmak için neden uğraşmadım demeyeceğim. Kırmak için açıkçası çok uğraştım. Bir sürü ne bileyim güvenlik olmayı bile düşündüm yani açıkçası. Veyahut da yüz yüz yirmi tane bilet alıp yüz yirmi kişi gelip kafasına şişeler fırlatmayı bile düşündüm. İtfaiye kaçırıp konser alanını tuzla buz etmeyi düşündük. Bir sürü şey düşündük yani, bir sürü hep plan yaptım. Sadece plan yani. Ve ciddiyim bu konuda, emin olabilirsiniz. Dalga geçme, bir sürü şey düşündüm yani. Ama bu olay çok fazla hani duyulmaya başladı. Benim şarkının içerisinde bulundurduğum tehditler, sonradan olan ne bileyim bu hukuksal meseleler, o suydu bu suydu. İşte üstüme bayağı bir geldiler, size öyle söyleyebilirim, yetkili kişiler. Bayağı bir baskı kurdular üzerinde. Ben de tabii bu olaydan vazgeçmek zorunda kaldım mecburiyetten. E, tabii ki pişman mıyım? Değilim. Özellikle o kapının önünde Justin diye koşan gerizekalıları görünce çok mutlu oldum açıkçası. Ve onun Justin Bieber'a böyle arkasından ağlamalar, ne bileyim birinin çıkıp işte Justin bana hey demedi
Burada biz sabahtan beri onu bekliyoruz ve Justin bize bir hi bile diyemiyor.
diye ağlaması falan benim için mükemmeldi. Hani kusursuzdu yani. Ve sorunumun aslında Justin'in olmadığını, Türkiye'deki geri zekalılarla olduğunu anladım. Türk polisine de değineceğim bu arada. Kosova'da bu adam pasaportunu göstermedi diye bu adamı donuna kadar soydular. Sıçtılar ağzına bıraktılar. Türk polisi ne yaptı? Küçücük bir camdan pasaport almaya çalıştı. Küçük. Resmen dalga geçtiler. Üç tane bodyguard resmen dalga geçti. Resmen. Resmen dalga geçtiler. Bakın Türk polisiyle. Kosova'da yaşandı bu olay ve donuna kadar soydular Justin Bieber'ı. Düşünün yani. Hani bu kadar mı düştük biz? Yapmayın Allah aşkına. Bu muyuz yani bizim? Sorunumuz bu mu? Salam bir de çıkmış onunla aynı gökyüzüne bakmak falan.
Onunla aynı havayı solumak bile zaten bir...
Aynen ya.
Aynı gökyüzünü gördük yani.
Ben aynen.
Aynı gökyüzünü gördük.
Onunla aynı havayı soluyoruz.
Ayakkabılarını gördük.
Onunla beraber.
Ya <laughs> Allah'ım yarabbim ya, cidden acıyorum size ya. Yemin ediyorum onunla aynı çorabı giydim falan. Aynı klozete sıçtım. Ne bileyim aynı duş kabininde duş aldık. Onun duş aldığı kabine ben sıçtım falan. Justin'in bokunun üzerine bok olmaz dedim, sıçmadım, yan tarafa sıçtım. Böyle şeyler çok yanlış arkadaşlar. Yani kısaca şunu söyleyeyim, artık kesinlikle Justin Bieber mevzusuyla ilgilenmiyorum. Dün zaten yeterince güldüm ve çok acıdım. Bakın hala söylüyorum. Türkiye'deki Justin Bieber hayranlarına vallahi de billahi de acıyorum ya. Acıyorum yani. Hiç acıyorum bildiğin. Bundan on sene sonra böyle bu görüntülere bakıp cidden çok gülecekler yani. Peki ben de güleceğim. Hani böyle bir gerizekalı, yani sizin gibi gerizekalılarla uğraştığım için ben de güleceğim belki ama emin olun siz kendinize çok güleceksiniz yani. İnşallah ileride birinizle evlenmek nasip olmaz bana yani. Olur da zengin bir iş adamı oluruz, ne bileyim çıtır sevdasına düşeriz. Sizden biriyle evlenmek zorunda kalmak istemiyorum gerçekten. Çünkü eminim cinsel isteğim söner ve isteksiz bir çocuk yaparım, o da bacaksız var. Bundan adım gibi eminim. Söyleyeceğim sözler bu kadar. Adios bebeğim.